Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber LoL House oynuyoruz. Az önce de video şey yapmıştım da video kendi kendine durdu, silindi, bir şey oldu. Ben de tam olarak anlamadım. Çıkan bebekte 3 tane bebek çıktı. Bu bebek çıktı. Havadaki bebek. Siyahlı. Bir ilk olarak kutudan bu çıktı. Sonra bu çıktı. Yıldızlı. Sonra en son çıkan bu. En küçükleri davul çalan. En büyükleri de nerede? En büyükleri nerede? En büyükleri de bu. Neredesin? En büyükleri de bu. Kara şey. Bu arada 400 elmas olduk. Artık alabiliyoruz. Büyük ihtimalle mutfakta. Oğlum masada bir şey yok. Nasıl ya, bir şey söyleyeceğim. 10 karakter mi var bizde? Nasıl ya? Bizde 10 karakter olmaz. Çok fazla kişiyiz. Bu 1, siyahlı 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14 kişiydi. Ay yanlış çıktım. Neyse yeter. En çok bunu oynamamız gerekiyormuş. Bak bu karakter daha hala çıkmadı. Çıksın. Kafayı yiyeceğim. Ne? Bize iki yanlış olmuş. Time doğru. Bana çıkmıştı çünkü. Doğru. Bu da bana çıkmış. Ay. Buna ben doğru yapmıştım, yanlış çıkmıştı. <laughs> Fun and girl doğru. Değil mi? Eyes on the ball doğru. Yok, sport olacaktı. Sport olacaktı. Yanlış ya, değil mi? Değil mi? Yanlış değil mi? Aa. Elmas neydi? Yorumlara. Oh, thanks. Cold out. Yanlış. Teşekkür ederim. 15. 15.
Herkes bir şeyler konuşuyor, yemin ediyorum. Şuna bakar mısın? Çok kişi sevmiyorum aslında. Bize ilk çıkan karakteri de hatırlamıyorum. Hadi biri gelsin de bari ha. Ay en güzel, en güzeli arkadaşlar. En sevdiğim karakter. Hem teni de bana göre bir şey. Neden ayaklarınızı sokuyorsunuz? OMG. Aa, takılı kalmış benim de. Selam. Ay şu perdenin açılmamasına gıcık oldum. Arkadaşlar bazı videolar 10 işte 20, 35, 40 dakikaya kadar giden videolar var arkadaşlar. Ama ben o kadar uzun video çekmeyi sevmiyorum. Yani ara ara video atıyorum. Çok fazla video atmıyorum. Böylelikle çok fazla abone olmuyorsunuz. Bildirimleri açmıyorsunuz işte falan fistan. Hiçbir şey yapmıyorsunuz. Ben ne yapabilirim şimdi? Bana hiçbir şey gelmiyor. Allah aşkına. Ay sen hala kıyafet mi seçiyordun orada? Hani ooo makyaj yapıyoruz. Ay sen şimdi yorulmuşsun. Uyu bakalım. Demek ki bana elmas ver. Çünkü yorulmuşsun. Bunun oynayışını çok seviyorum. Bir tane kız var. Nerede? Victor en büyüğümüz. Ay çıkın çocuğum. Sen diyettesin. Sebze yemen lazım. Diyettesin dedik, gitti kurabiye aldı. Gitti kurabiye aldı. Gitti kurabiye aldı. Ulan insan gider bir ne bileyim hıyar mı yer? <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi bir diğer oyunumuzu deniyoruz. Ay şu etek çok hoşuma gidiyor ya. Şu etek arkadaşlar. Bekleyin göstereceğim. Nereden? Nerede şu? Bot nerede? Bot yok. Ben çok güzel. Bu bot. Bu. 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 Biraz daha gidelim. Evet. Paracıklar, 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 paracıklar. Elmas çıkar. Oh be, dünya varmış vallahi. Hello Surprise'ına şimdi ben. Şu kapının arkasını çok merak ediyorum. Gerçi kapı mı onu da bilmiyorum ama. Çok sıkıldım. Gel makyaj yap kız. Benim bebeğim makyaj yapsın. Neredesin aşkım? Neredesin aşkım? Buradayım aşkım. Hello Surprise. O bitti, ben söylemeye başladım. Ya bu kız ikide bir makyaj yapıyor ya. Sen çok gıcıksın biliyor musun? Bir de eğleniyor, oturmuş eğleniyor. Ya in ya ben yapacağım. Makyajımı ben yapacağım. Git. Benim güzel kızımın bakımlı olması lazım. Senin gibi çirkin değil. Ay bir de fotoğraf çekiyor. Ay nazlı bebek. Heh. Çekil benim bebişim yaptın makyajını. Sen şu dolaba bak. Doğru düzgün bir elbise giy ya. Bu ne? Cidden giyseler güzel olurdu. Gerçi giydiremiyoruz ki. Şu yatağa bir 6 kişi yatsalar mantıklı bence, şöyle şöyle. Sen de şunu oyna. Ha, bunun oynayışı çok garip. Ha, iki elim var madem ikisini aynı anda kullanabilirken neden bu eziyeti çektiriyorsun yani? O arkadaşlar 10 dakikaya yakın bir videomuz olmuş. O zaman kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, like atmayı, yorum yapmayı, istediğiniz oyun varsa denememi rica edebilirsiniz. Kanalımıza abone olup bildirimleri açarsanız ve like atarsanız çok sevinirim. Görüşürüz. Hoşçakalın.